Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yeni oyuncuların çok sık problem yaşadığı, hatta bazen deneyimli oyuncuların bile problem yaşadığı bir oyun mekaniğinden bahsedeceğim. Bu oyun mekaniği din değiştirme. Başlıktan da görmüşsünüzdür zaten. Nasıl din değiştirebiliriz? Nasıl başka bir ülkeye din değiştirebiliriz? Bunun en kolay yolu nedir? Bununla ilgili taktikler nelerdir? Hepsini şimdi bu videoda anlatacağım. Bu videoda kullanacağım ülke Polonya olacak. Genel olarak her şeyi buradan anlatacağım. Sebebini de zaten videoda az sonra göreceksiniz. Şöyle şuradaki bütün bildirimleri kapatıyorum çünkü bizim için önemli olan tek bir tane bildirim var. O da buradaki bildirim. Ama arkadaşlar videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Din değiştirmenin aslında bu oyunda bir sürü yolu var. Hani şimdi ben burada size bir tanesini anlatacağım. En çok kullanılanını anlatacağım. Ama onun dışında da bir sürü yolu var. Şimdi videonun ilk kısmında bu diğer yöntemleri çok fazla açıklamadan hızlıca anlatacağım. Daha sonra asıl herkesin kullandığı, size de öğreteceğim yöntemi tek tek göstererek anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar gelelim nasıl din değiştirebiliriz. Din değiştirmenin ilk başta da söylediğim gibi bir sürü yolu var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar event. Peki bu event dediğimiz şey ne oluyor? Bazı ülkelere özel olarak geliyor. Hindistan'da falan da geliyor mesela ama bizim için en önemlisi İngiltere'de oluyor. İngiltere olarak oynadığınız zaman 1530'lu yıllarda Anglikan Kilisesi eventi geliyor. Bu ne demek oluyor? Bir event geliyor, 3 seçeneğiniz oluyor. Ya Katolik olarak kalıyorsunuz, ya Anglikan'ı bütün dünyaya açıyorsunuz ya da sadece İngiltere açıyorsunuz. Yani genel olarak İngiltere'yi sadece bir event'e tıklayarak Anglikan dinine geçirebiliyorsunuz. Bu bir yöntemdi. İkincisi direkt şurada arkadaşlar din sekmesine geliyorsunuz. Şurada convert seçeneği var. Bu convert'e basabildiğiniz bazı ülkeler var. Yine Hindistan'da da oluyor bu. Bazı yerlerde de oluyor ama genel olarak yine Avrupa'da kullandığınız bir mekanik. Avrupa'da eğer Katolikseniz Protestan veya Reform olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuna tıklayarak hiçbir şey gerektirmiyor. Sadece barışta olmanız yeterli. Barıştaysanız şuna tıklayarak direkt din değiştirebiliyorsunuz. Baya baya kolay bir yöntemdir. Kesinlikle tavsiye ederim. Gelelim diğer yöntemlere arkadaşlar. Herhangi bir ülkeyle savaşa girdiniz. O savaşta bu ülke başka bir heretik dinine sahip. Mesela atıyorum siz işte Ortodokssunuz. Buradaki ülke mesela örnek veriyorum yine. Buradaki Opol ülkesi Katolik. Eğer siz Ortodokssanız ve bu ülkeyle savaşa girdiyseniz barış anlaşması yaparken Enforce Religion seçeneği var. Bu Enforce Religion'la da bu ülkenin dinini Ortodoksluğa çevirebiliyorsunuz veya tam tersinde diğer şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tabi bu arada ülkenin büyüklüğüne göre değişir. Eğer böyle tam anneksleyemeyeceğiniz büyüklükte bir ülke ise tabii ki de ülkenin dinini değiştiremiyorsunuz. Onun dışında HR imparatoruysanız Avusturya gibi arkadaşlar burada yine size bir seçenek gelecek. Din savaşının olması gerekiyor bu arada. Din savaşı olacak ve şuradaki Dominant Faith Sizin imparatorluğunuzun dini olacak. Mesela Avusturya'sınız, Katoliklik dominant faith. Burada da atıyorum şuradaki Magdeburg Protestanlığa inanıyor. Burada imparator seçeneği olacak. O imparator seçeneğinden yine dinini değiştirtebiliyorsunuz zorla arkadaşlar. Onun dışında bir yöntem de şu. Mesela bir vasalımız olduğunu varsayalım. Burada Mazovya var. Burada Enforce Religion yaptığınız zaman bu ülkenin de dinini değiştirmiş oluyorsunuz kendi dininize. Bu arada bunu yaparken Müslüman da olur, Hristiyan olur, yani hiç fark etmez. Her türlü Enforce Religion yapabiliyorsunuz. Sadece Liberty Desire'ını baya baya arttırıyor, haberiniz olsun. Onun dışında yine Hindistan'da, özellikle Orta Doğu'da benim sık sık kullandığım, sadece Decisions'lardan şuraya geldiğiniz zaman şurada Decisions'ları görüyorsunuz. Burada atıyorum dininizi şuna değiştirin diye bir özellik geliyor. Ona bastığınız zaman sadece prestij ve stability kaybediyorsunuz genelde. Bu ikisini kaybedip dininizi değiştirebiliyorsunuz. Mesela işte Şiasınız burada, Sünni falan olabiliyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar Support Rebels, bu ne oluyor? Mesela bir ülkenin böyle rebelleri var. Buradan Support Rebels'e basıyorsunuz. Burada din isyancılarını seçiyorsunuz ve onlar da o ülkenin dinini değiştirebiliyorlar. Zaten bizim de şu an yapacağımız şey o olacak arkadaşlar. İsyanla din değiştirmek. Bu EU4'te benim en çok kullandığım, hatta neredeyse hani Avrupa'da oynamıyorsam ve Hindistan'da oynamıyorsam tek kullandığım metot. Şimdi gelelim bunu nasıl yapıyoruz abi? Bu bayağı önemli bir yol ve burada bilmemiz gereken birkaç önemli detay da var. Hepsini anlatacağım. Şimdi neden Polonya'yı aldım? Çünkü Polonya bir Katolik ülkesi ama içinde burada gördüğünüz gibi Ortodoks toprakları var. Bu arada din haritasını açtığınız zaman bakın ülkenin dini mesela Katolikse ama buradaki toprak farklı bir dine mensupsa sizin dininiz böyle işgalci devlet gibi tik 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 olur. Altındaki renk de o dinin rengi olur. Mesela Ortodoksluk bu renk olduğu için buradaki renk de bu. Ama ben Katolik olduğum için üstünde tik tik var. Gördüğünüz gibi Polonya olarak burada bayağı bir toprağa sahibiz. Şöyle 5 tane toprağımız var Ortodoks. Ama tabii ki de ülkemizin genel olarak bakalım hatta yüzde kaçı? %76'sı, yani çok büyük bir oranı Katolik. Şimdi biz Polonya oynuyoruz ve nasıl din değiştiririz hemen gelin bunu anlatalım arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken şey ne yapacağımızı bilmek. Arkadaşlar yapacağımız şey şu. Ülkemizde bir isyan çıkartacağız. Bu isyan çıkartan kişiler din isyanını çıkartmış olacaklar ve bu şekilde dinimizi değiştirmiş olacağız. Şimdi gelelim bunu nasıl yaptığımıza. Arkadaşlar bunun için gerekli şartlar var. Birincisi o toprakta isyanın türünün sizin çıkartmak istediğiniz din olması. Ne demek istiyorum? Hiç komplike anlatmadan anlatacağım. Burada Unrest'e geliyorsunuz. Burada bir şey var. Ne diyor? Volhynia Separatist diyor. Yani burada isyan çıkarsa Volhynia devletini kurmak için bir isyan çıkacak. Bizim bunu Volhynia isyanından Ortodoks isyanına çevirmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi burada önemli bir detay var. Eğer bu bahsettiğimiz isyan %30'dan daha fazla ilerlemişse o zaman hiçbir şekilde onu değiştiremezsiniz. O isyanı çıkartıp bastırmanız lazım.
Ama eğer bu bahsettiğimiz isyan %30'un altındaysa ki bizim durumumuzda %0, çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştirebiliriz diye soracaksınız arkadaşlar. Yapacağınız tek şey şu. Buraya misyoner yollayacağız. Bu adamları çıldırtmak için zaten anlayacaksınız abi. Buraya bakın, misyonerimi yolladığım zaman şöyle bir gün geçmesini bekliyorum abi. Burada biraz daha beklediğimiz zaman göreceksiniz buradaki isyanın türü Ortodoks isyanına dönecek. Bu arada yine sizden bir şey daha rica edeceğim abi. Burada misyonerin ücretini sıfırlayın. Çünkü misyonere para öderseniz bu toprağı gerçekten sizin dininize çevirme ihtimaliniz var. Ama biz bizim dinimize çevirmek istemiyoruz ki. Bizim tek istediğimiz şey burada isyanı körüklemek, buradaki halkı sinirlendirmek. O yüzden yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, bir toprağa misyoner yollayıp daha sonra o misyonerin ücretini sıfırlamak. Daha sonra şöyle ordumuzu çekelim arkadaşlar. Burada bekleyeceğiz. Ortodoks isyanlarının harekete geçene kadar burada ordularınızı saklayın ve bekleyin. Yapacağınız hiçbir şey yok. Ben de şu an bekletiyorum. Şöyle 5x'e alacağım. Ve dediğim gibi hiçbir şey yapmadan sadece bekleyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir ay geçmesini bekledim. Gördüğünüz gibi buraya pare getirdiğiniz zaman artık bunlar Ortodoks isyancısı oluyor ki burada da gördüğünüz gibi Ortodoks isyancısı oluyorlar. Burada yine yapacağınız şey sadece beklemek. Bu arada sakın isteklerini kabul ediyoruz demeyin. Şu an değil arkadaşlar. O şu an değil. Şu an oyunu hiç önemsemeyeceğim. Lütfen yalaylık falan atıyor. Şu an yapmanız gereken tek şey şu arkadaşlar. Buradaki isyancıların seviyesinin %50 ve üzerine çıkmasını beklemek. Bunun da sebebini anlatacağım. Bu süreci nasıl hızlandırabilirim abi derseniz ülkenizdeki unrest'i falan düşürebilirsiniz. Bu bayağı rahatlatır. Bunu nasıl yaparsınız onu da göstereceğim. Bu arada hiç tavsiye etmiyorum. Bence hiç gerek yok bunu yapmaya. Ama isterseniz yapabilirsiniz. Mesela atıyorum abi şöyle Brandenburg'la evlendim. Daha sonra bu evliliği bozduğum zaman stability eksi yiyeceğim. Bu da bana unrest verecek. Süreci hani hızlandırma detaylı bir şeyler yaparsanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Litvanya'yı hiç PU olarak almamı gerek yok. Böyle normal 6-5-5. Bu arada normal şartlarda da Litvanya'yı almanızı beklemiyorum. Her neyse şimdi ben bu isyancıların güçlenmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar varsayıyorum ki sizin isyancılarınız da büyüdüler, %50'ye geldiler. Burada Provoke Revolt yapma seçeneğiniz var. Bu Provoke Revolt isyanı %50 iken direkt çıkartmanızı sağlıyor. Eğer sizde bu özellik yoksa da hani çok önemli bir şey değil, %100'e kadar beklemek zorunda kalırsınız. İşte bu süreçte savaşa girmemeniz çok önemli. Daha doğrusu buraya kadar girebilirsiniz ama şu an bu isyanı çıkarttığımız anda sizin hiçbir şekilde savaşa girmemeniz lazım. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Eğer siz herhangi bir savaşa girerseniz Bunun sebebi savaştığınız ülkenin askerleri gelip de sizin ordunuzu kesebilir veya sizin bir müttefikiniz varsa gelip de şu içerideki isyanı öldürebilir. Biz asla bu isyanın ölmesini istemiyoruz. Biz bu isyanın başarılı olmasını istiyoruz. Hatta o yüzden ben ordunuzu böyle vasalınızın ülkesine falan saklamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde isyancılar size karışmazlar. Ayrıyetten şu vasal ordularınızı da sahip çıkmanız lazım. Onun için de burada vasal sekmesini açmanız lazım. Vasal sekmesine gelip arkadaşlar bunları uyutun. Bunlar uyumadığı sürece bu isyanı bozmaya çalışacaklar. Hani o yüzden elinizden geldiğince bunları uyutmaya çalışın. Ya da Liberty Desire'larını çok yükseltebilirsiniz. Hani mesela şöyle yapayım. Bunu yaptığımız zaman ne oluyor abi? Burada gördüğünüz gibi bunlar zaten disloyal oluyorlar. Eğer isyan çıktıysa direkt bütün kaleleri kapatın arkadaşlar. Çünkü eğer kale açık olursa bu isyancılar o toprağı ele geçiremezler. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım abi. Mesela atıyorum burada Haliç toprağı var. Bu Haliç toprağını isyancı ele geçirdi. Ama eğer buradaki Podol Kalesi açıksa bu toprağın dinini değiştiremiyor. O yüzden bizim tavsiyemiz buradaki kalelerinizi kapatın. Ondan daha da önemlisi ne işe yarıyor diye soracaksınız arkadaşlar. İşe yarama sebebi şu. Burada Podol'u ya bir ayda düşürebilir ya da senelerini harcayarak düşürebilir. Tabii ki de bir ayda düşürmesi bizim için çok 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 daha elverişli. O yüzden kesinlikle tavsiyem kalelerinizi kapatmanız. Şu an gördüğünüz gibi isyancılar zaten bütün ülkenizi böyle çevirene kadar devam edecekler. Bu arada buradaki kalemizi de kapatıyoruz. Hatta şuradaki kaleyi de kapatalım. Hiçbir kaleye ödememize gerek yok. Şu an sadece bizim ülkemizi convertlesin yeter. Bu arada biraz ülkenin kuzey sınırına doğru gideceğim. Buradan şöyle isyancıya asla çarpmamaya çalışıyorum. Yanlışlıkla olur da isyancıyı öldürürseniz abi direkt biter yani isyan değiştirme sürecimiz. Bu arada bir anlık kalp krizi geçirdim. Eğer buraya gelseydi baya kötü olurdu. Şimdi her neyse burada bekleyeceğiz. Hem burada yine bir şey daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu isyanın asıl olayı şu. Bakın ne oluyor burada? Bu adam geliyor bu toprağın dinini değiştiriyor değil mi? Normalde bu toprak Katolik. Bakalım bu Katolik toprak isyancılar tarafından ele geçirince ne olacak? Şöyle izliyoruz. Tekrar basıyorum toprağa, bu Ortodoks. Yani asıl meseleyi anlamışsınız arkadaşlar. Bu isyancılar sizin topraklarınızın dinini değiştiriyorlar. Sadece ülkenin dini değişmeyecek. Bu sebeple bütün işgal ettikleri bölgelerdeki dini de değiştiriyorlar. O yüzden bu isyancılar bu kadar önemli. Şimdi gelelim bu isyancılar ne zaman başarılı oluyorlar? Hemen onu anlatmaya. Hemen onu anlatmaya derken yine bir şey daha göstermek istiyorum. Bunların hepsi taktik bu arada arkadaşlar. Mesela burada benim bir ordum var. Krakow'u işgal ediyor. Şimdi bu adamın Krakow'u alması uzun sürecek değil mi? Ama eğer ben buraya asker yollarsam, ki şu an yolluyorum görüyorsunuz. Hatta 5K yollayalım. Ve burada şimdi savaşacağım. Bekleyelim.
Ben bu savaşı zaten kaybedeceğim ama önemli olan bu değil. Şimdi ben burada savaşırken bu kuşatmanın içindeki askerlerimi de çıkartırsam kuşatmada sıfır askerim kaldı. Ve boom. Bir ayda başkentiniz düşmüş oldu arkadaşlar. Bu şekilde hıp hızlı bir şekilde ülkenizi convertlemesini sağlayabilirsiniz. Hani bunların hepsi tavsiye. Şimdi arkadaşlar gelelim bu isyancılar ne zaman başarılı oluyor onu anlatmaya. Şimdi isyancılarla ülkemizi nasıl convertleyebiliriz? Şimdi ben eğer isyan sekmesine gelirsem ve burada accept demands, yani bunların isteklerini kabul edersem ne oluyor abi? Missionary Strength debuff'ı alıyorum. Tolerance of the True Faith debuff'ı alıyorum. Tolerance of the Heretics alıyorum ve Crownland kaybediyorum. Burada Polonya'nın dinini değiştirmekle ilgili herhangi bir şey yok. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Eğer bu bahsettiğimiz din ülkenizin %50'sinden daha fazlasını kontrol etmiyorsa sizin dininizi değiştiremiyor. Burada sadece bu demandleri oluyor. Ama mesela şu an tam şu son toprağı alarak %50'nin ötesine geçmişler. Şu an baktığımız zaman ne oluyor? Ortodoks artık Polonya'nın ana dini olmuş oluyor. Ama ben buna basmanızı tavsiye etmem. Bu arada bunu net bir şekilde nereden görürüm diyorsanız burada arkadaşlar şu Ledger'a geliyorsunuz. Charts'a basıyorsunuz. Burada Religions yeri var. Burada Ortodoksluk daha öndeyse kabul ediliyor. Şimdi burada anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Bakın şu an Religious Unity'miz %46. Yani %54'ü ülkemizin Ortodoks. Ama arkadaşlar bu isyan bittikten sonra benim tekrardan o toprakları teker teker dönüştürmem gerekecek. Mesela buradaki topraklar atıyorum Katolik. Ama ben Protestan olduğum için, pardon Ortodoks olduğum için bu toprakları tekrardan convertlemem gerekecek. Ben bununla uğraşmak istemiyorum ki. Bu adam buraya gidiyor, bir ay duruyor. Burayı zaten Ortodoks yapıyor. Ben zaten Ortodoks olacağım. Bu arada buradan geçiyor ya. Bu çok kötü oldu. Neyse zaten wipe atar. Her neyse arkadaşlar. Şimdi eğer bu isyan direkt başarılı olursa ne oluyordu? İsyan bitiyor. Burada Katolik olan topraklarınız Katolik oluyor. Devletin dini de Ortodoks oluyor. Ama ben bunu istemiyorum. Bütün topraklarım Ortodoks olsun. Bari yeni dinime geçtiğim zaman Religious Unity'm %100 olsun. Bunun için ne yapıyoruz? İşgal edebildiği kadar toprak işgal etsin arkadaşlar. Hiç önemsemeyin. Şimdi arkadaşlar size yine din değiştirmedeki kilit noktalardan bir tanesini anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bu adam isyanı büyütüyor ya. Burada ele geçirdiği topraklar var. Sizden ricam bu ele geçirdiği toprakları tek tek işgal etmeniz. Başkent dışında, bunu unutmayın. Neden bunu istiyorum sizden? Bunun sebebi şu. Eğer isyan başarılı olursa bu topraklarda otonomi artıyor. Ya bunu yapmanız hani çok gerekli bir şey değil ama yaparsanız çok iyi olur. Çünkü bu toprak zaten Ortodoks oldu. Artık isyancıların elinde olmasına gerek yok. Bana geri verebilirler isyancılar. Şu an sadece bu toprakları böyle gördüğünüz gibi tekrardan kendi dinime getiriyorum. O da bu toprakları tekrardan Ortodoks yapıyor arkadaşlar. Hani şu an herkes kendi işine bakıyor diyebilirim. Yani gördüğünüz gibi zaten bu topraklar Ortodokslar abi. Şey yapmanız gereken şeyleri tek tek anlattım. Bırakın bu adam ele geçirebildiği kadar yeri ele geçirsin. Ele geçirdikten sonra başkentiniz dışında, bunu tekrar ediyorum, bütün toprakların siege'ini bozabilirsiniz. Neden başkenti kurtarmıyoruz abi diyecekseniz başkentinizin otonomisi hiçbir zaman sıfırdan yukarı olamaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şöyle bir accept'e basalım. Accept'e bastığımız zaman artık Polonya'nın yeni dini Ortodoks oluyor.
Bu gördüğünüz topraklarda Ortodoks olarak kalıyor. İsyancıların ele geçiremediği topraklarda Katolik olarak kalıyor. Buradan da Religious Unity'mizin %60 olduğunu görüyorsunuz. Videoyu çok uzattım, özür diliyorum ama bunu detaylı bir şekilde anlatmak istiyordum. Onun dışında arkadaşlar son bir detay vereceğim bilmiyorsanız diye. Pagan dinleri var bu EU4'te. Bunlardan bir tanesi de Tengri dini arkadaşlar. Tengri dinine direkt olarak geçemiyorsunuz. Tengri dinine geçmek için önce animist olmanız lazım. Ondan sonra Tengri olabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Yani mesela ben işte Müslümanım, atıyorum Osmanlı oynuyorum veya Rusya oynuyorum, Tengri olacağım diyorsunuz. Öyle direkt Tengri'ye geçemiyorsunuz Ortodoks'tan, Müslümanlıktan. Önce bir animist oluyorsunuz. Ondan sonra tekrardan Tengri oluyorsunuz. Yani bunu da unutmayın. Sonra niye Tengri olamadım deyip bana küfretmeyin diye söyledim bunu. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.